Nice gençler kötü arkadaşların fenalıklarından zarar görmemiştir. Nice müslümanlar maddi ve manevi sıkıntıdan bu ismin azameti ile kurtulmuşlardır. Ve nice zayıf, cılız, bitap görünümlü insanlar heybet kazanmıştır. Bilge derviş yavaşça Yusuf'un gözlerine bakar. Parmaklarıyla havaya yüz on yedi sayısını çizer. Bu rakam kainatın kuvvet dengesidir. Bir mazlum bunu bilse zalimin zulmü karşısında dağ gibi durur. Yusuf'un elleri titrer. Yıllardır çektiği hastalık, güçsüzlük cabası. Yusuf der ki, peki ya ben bu beden deyince Bilge Derviş aniden Yusuf'un alnına dokunur. Her sabah güneş doğarken yüz on yedi kere ya kavide.